Bir taraftan da bilgiler geliyor. üç saatlik bir bu görüşmenin detayları geliyor. Reuters haber ajansı geçiyor. Ben hızla özetleyip sonra da Ali Çınar'a döneyim. Biden'ın Xi'ye, Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'le rekabete, kuvvetle rekabete devam edeceğini ilettiği bilgisi geliyor. Biden'ın da Xi Jinping'in de nükleer savaşın hiçbir zaman olmaması konusunda, Ukrayna'da nükleer silahlara yönelik tehdit konusunda bunun karşısında durduklarıyla ilgili e, ortak bir tavırı, tavırda bulunduklarına dair bir bilgi geldi. Bir de e, Kuzey Kore'nin e, provokatif davranışları demiş e, haber, flash haber bunun içerisinde. E, bu konuda da Biden'ın endişelerini dile getirdiği e, Xi Jinping'le olan görüşmesinde e, Beyaz Saray kaynaklı bilgiler olarak e, sanıyorum Reuters, evet Reuters haber ajansı bu bilgileri geçiyor şu anda. Ali Çınar'a bunların üzerine dönelim. E, Amerika Birleşik Devletleri'nde bu görüşme nasıl konuşuluyor, tartışılıyor ve Tayvan'dan e, çip krizine, Rusya, Ukrayna, daha doğrusu Ukrayna'daki Rus işgaline kadar birçok e, önemli gündem maddesi e, arka planda böylesi bir zamanda gerçekleşiyor. Nedir beklenti Amerika'da?
Afşin, öncelikle iyi yayınlar diyorum. Tabii Başkan Biden'ın göreve geldikten sonra ilk yüz yüze görüşmesi olduğunu söyleyebiliriz. Göreve geldiğinden beri de beş kere Devlet Başkanı Xi ile bir görüşmesi olmuştu telefon veya video konferansta ve yine bir istatistiki bilgi, Başkan Biden bu görevden önce, yani başkanlığından önce altmış yedi saatte bir görüşmesi olmuş. Yani yakinen zaten Başkan Biden Xi'yi tanıyorum, zaman geçirdim demişti. Biraz önce senin Reuters'e istinaden verdiğin bilgiler aslında Beyaz Saray'dan beş dakika önce yazılı bir basın açıklamasından geldiğini söyleyebilirim. Bunları ilaveten bazı bilgileri de seninle paylaşabilirim. Başkan Biden'ın e, iklim değişikliği, borçların hafifletilmesi dahil küresel makroekonomik istikrar, sağlık güvenliği, küresel gıda güvenliği gibi uluslararası sorunlarda Çin'le ortak çalışmaya niyetli olduğuyla ilgili bir açıklama var. Aynı şekilde Başkan Biden'ın Sincan, Tibet ve Hong Kong'da Çin Halk Cumhuriyeti'nin uygulamalarına karşı olduğunu, istikrarın önemli olduğunu dile getiren bazı bilgiler var. Yine aynı şekilde yine senin de değindiğin gibi Ukrayna Savaşı ve Rusya konusuna da yazılı basın bildirisinde değinilmiş ve Rusya'nın acımasız savaşı nitelendirilmesiyle Çin'in Rusya'ya destek vermemesi de vurgulanmış.
E, aynı şekilde bu toplantının aslında devamında da sonda belirtiliyor. Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın Çin'e bir ziyareti olacağı da bilgisi var. Böylece bir follow-up, yani bir takip ziyaretiyle de A B D ile Çin arasındaki diyaloğun devam etmesi bekleniyor. Biraz önce gazeteci arkadaşımızın da söylediği gibi A B D ile Çin arasında rekabetin devam edeceğini zaten net görüyoruz ama bu toplantıda, yani üç saatlik toplantıda çıkan en önemli sonuç diyalog ve iletişim kanallarının açık olması. Beyaz Saray'ın yazılı basın bildirisinde net şekilde Çin'in e, rekabet alanında büyük bir e, mücadele vereceğinin altı çiziliyor. Bilhassa iç üretim ve diğer müttefiklerle çalışmaya taahhütümüz devamlı gelecektir açıklaması var. Yani hem Çin'e bir mesaj ama aynı zamanda da Çin'e bir gerginlik istemiyoruz açıklamasını olarak yorumlayabiliriz Beyaz Saray'dan. E, tabii şimdilik şu andaki yankıları bu şekilde. Biz zaman zaman Çin'le A B D arasında inişli çıkışlı sert demeçler, zaman zaman bu tarzı diyaloglar, toplantıları görmeye devam edeceğiz Ayşe.
Hı hı. Çok teşekkürler. Tabii akılda da tutmak lazım. Çin Komünist Partisi işte son ulusal kongrede yine Xi Jinping'in zaferi dünyada tartışıldı. Biden bir taraftan ara seçimlerden çok da yara almadan çıktı. Fena performans göstermedi. Senatoyu korudu diye yorumlar yapılıyor. Dolayısıyla elleri güçlü masaya oturmuş olduklarını da hatırlatarak teşekkür ederim tekrar. Washington'da Ali Çınar, Pekin'de Şabi Bey, bilgiler için sağ olunuz. Konuklarım